Özcan, bu toprakların geçmişinde iz bırakmış en eski mesleklerden biriyle uğraşıyor. Nalbantlık. Babasından öğrendiği zanaatta yıllar içerisinde ustalaşan Özcan, mesleğini oğluna da öğretmiş. Osman da tıpkı babası gibi nalbantlığa büyük bir tutkuyla bağlı. Özcan ve Osman mesailerinin büyük bölümünü yollarda geçiriyor. Bu sıralar Aydın ve çevresindeki güreş boğalarının nallarını ve tırnak bakımlarını yerinde yapıyorlar. Boğalar yıl boyu özel bir beslenme ve antrenman programıyla hazırlanıyorlar güreşlere. Tırnak bakımı ve nal değişimi de bu işin önemli bir parçası. Ancak bir tona ulaşan ağırlıklarıyla bu hayvanlara nal takmak hiç de kolay değil. Özcan ve Osman, travay adı verilen bu alet sayesinde işlerini biraz daha hızlı ve güvenli yapabiliyor. Hayvan sahipleri de bu işlemden son derece memnun. Hayvanların tırnakları uzadığında nalların da değişmesi gerekiyor. Yeni nalları takmadan önce ilk iş olarak tırnakların kısaltılması lazım. Nalları hayvana zarar vermeden çakmaksa deneyim ve ustalık işi. Nalbantlık bu bölgedeki hayvan sahipleri için hala çok değerli bir meslek. Özcan ve Osman, asırlar öncesinden kopup gelen köklü bir geleneği büyük bir özveriyle geleceğe taşıyorlar.